Karşıda geliyor muymuş, Gelmez mi? Bankamız açılıyor. Gel Ömer gel. Sizinkiler banka açıyormuş. Mustafa Kemal önderliğinde milli bir banka kuruluyor. Mustafa Kemal bankacılıktan da mı anlıyormuş? Her cepheyi kazandı. Bu cephede de muzaffer olacağı kesindir. <laughs> Onu tarih gösterecek. O tarihi biz yazacağız. İstifa mektubu. Doğrudur. Biz de seni Madrid'de, Berlin'de vazifelendirecektik. Ama sen hepsini eline ters... Mustafa yedin. Kemal önderliğinde mesai yapmak benim için vatan borcudur. Bak Ömer, o banka üç beş yıla kapanır. Geri döndüğünde bu kapılar sana kapanır. Siz belki iyi bir bankacısınız ama hesaba katmadığınız bir şey var. Biz Türkler inanırsak çalışırız. Çalışırsak da başaramayacağımız iş yok. Bu bankayı biz kurduk çocuk. Sizler yaşatacaksınız. Kurduğunuz bankayla gösterdiğiniz hedefe daima. Aynı inanç ve gururla Türkiye'nin bankası 100. yılında.